Hepinize merhaba arkadaş Türkçe dersi verebilecek öğretmenleri bekliyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kürdistan'dan kaçan eleştirmenler YouTube. Aa, Kid CRY işte. Allah Allah. Bugün Granny oynayacağız. İlk defa Granny oynuyorum. Aa, şöyle arkadaşlar, sesi fullleyelim. Maxlayalım anam. Sesi maxladık anneanne. Oye. Şöyle arkadaşlar. Şimdi ben Granny hiç oynamadım. Şimdi buraya girileceğini biliyorum. Neyse. Selamun aleyküm. Şu an ben altıma sıçıyorum. O yüzden ses... Ne oluyor? Granny falan var dediler. Babaanne var bizi... Mal mısın sen amına koyayım? Easy de geç. Quietly. Tabii ki de night. Müzik olmasın, telif yiyebileceğimi düşünüyorum. Slender'ına çekeceğim bu videodan sonra. Of. Granny bize ani tecavüz eden nine. Bizi yine zor olacağız. Öleceğiz arkadaşlar. Yine bir sabahtı. Nerede bilmiyorum. Oyunu ilk defa oynuyorum. <laughs> Oyunu ilk defa oynuyorum. Bu ne lan? Resim parçası sanki. <laughs> Elimde bir resim parçası var. Ne işe yarayacağını bilmiyorum. Abi nereden gördün? Bakayım. Ha! Götün mavi. Abi. <laughs> Görmedim. Kör amına koyayım. Arkadaşlar oyunu ilk defa oynuyorum. Küfür etmeyin.
Şu an neredeyim? Bir şey oldu. Bir şey oldu. <laughs> Ne yapacağım? Bir ses geldi sanki. Abi gelmiş. Burada. Görme beni. Ananın amına yalayım. Görme, görme, görme. Bir dakika. Kör müsün babaanne amına koyayım? Amacımızın evden kaçmak olduğunu biliyorum. Bir ses mi duydum, neyse. Bu arada bilerek kıstım. Çok kulaklıkla oynuyorum. Nerede abi? Karı ayağa kalkar mısın? Karı. Karı gelme. Manyak deli karı. Deli karı. Şizofren. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben hiç Granny oynamadım. Ne yapacağım? <laughs> Bilmiyorum ben bu oyunu arkadaş. Gel geldi ki. Gel gel. Bu kitap. Oo. Kur'anlar abi. Tövbe. Hazreti Yasuo. Orospusu. Girdim. Girdim. Kör amına koyayım. Kör. Kör siktir git. Yallah. Easy'de oynuyorum bu arada ben. Göt yemiyor yoksa. Çok aç. Düştü amına koyayım. Düştü amına. Ah! Burada bir şey var abi. Ben anladım. İçeri kitap attım. Neden kitap attım? Ben bu oyunu izlemiştim. Emirhan Köri Sosu diye birinden. Köri sosuydu galiba, hatırlamıyorum. İşte bu içeri bir şey atıyordu. Bu Granny geliyordu. Obez Granny. Giriyordu içeri.
Heh. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Sen şimdi naneyi yemedin mi? Sen şimdi naneyi yemedin mi? Yemedin mi? Neyse ki tabii. Bizde evde gizemler vardı, onları çözecek. Oo, gizli yer. Şimdi bak. Oyunu hiç oynamadım. Dalga geçmeyin. Salak bir hareket yaparsam. Bir resim parçası daha. Bu resim parçaları ne işe yarıyor? Bilmiyorum. Takıyorum öylesine. Bu arada takılacağını nereden biliyorum? Yanından geçiyordum buranın.
Ne yaptın?
<gasps> Ben bunu biliyorum.
Evet, tek başına yaptın.
Şimdi
Belki ne ya?
aman kim?
Bak nasıl oturuyorsun Allah aşkına?
Nerede? Bu ne işe yarıyor? Granny falan bayıltıyor. Bu ne oğlum? Götüme mi sokayım?
Elindenirim ben.
Kapı gibi bir şey açtım. Kapı açtım. Yukarıya çıkmam lazım. Abi Granny nerede? Granny hala baygın herhalde oğlum. Elimde sprey gibi bir şey var. Amına koyayım. Şunu şuraya koy abi. Yanlışlıkla kaydı falan kapatacağım, Allah'ım yarabbim. Oyun bug'a girdi. Evet arkadaşlar, oyun bug'ımız hayırlı olsun. Daha demin bug'a girdi, şimdi düzeldi. Bu ne abi, şöyle yaparsam. Granny, elimde bir sprey var galiba. Sana sıkacağım bunu. Seni sikeceğim bunu.
O kendi düşürdü bana. Hadi bakayım. Siktir git. Siktir. Sensibility biraz arttıralım koyayım. Nasıl şimdi daha kötü oldu? Şöyle yapalım. Aynen. Gider misin bak Granny? Şuradan bak osuruk kokusu geliyor, git.
Aldım geldim bura koyayım oraya indirecek. Ha indirdi. Silkiyor.
Bunu bir de bitirenler var yani. Bu ne o? Witch handle mendle. Elimde bir sprey var. Ha, biber gazıymış. Koyayım da. Şöyle üstünde ses yaptım amına. Şurada diyor ki pepper biber spreyi yazıyor. Ben biber gazı değil mi? Biber spreyiymiş. Galiba bu ne işe yarıyor bilmiyorum.
Bir de belki verse ne edecek?
Bir yer bir şey olur bununla alakalı. Bu ne lan? Kapatabiliyor muyum bunu? Ana. Ben ne yaptım oğlum? Git lan.
Ay ay.
Nerede gitti? Görmedim ki. Ha, şimdi sen nane yemedin mi? Nerede lan bu? Bu karı. Bu karı.
Benimle oyun oynayın.
Vaa, video çekiyorum. Bu karı namussuz bir karı.
Sen de böyle çektin. Ya kapının önünde konuşuyor. Duydun mu?
Karı sen naneyi. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Oyun bug'a girdi.
Nereye gidiyor?
Oyun bug'a gir. Gir. Ben bir daha bu oyunun videosunu çekmem. En az 30 like lazım. En az 30 like lazım. En az 30 like lazım. 30 like'da bu oyunun videosunu çekerim. Hatta bitiririm normalde. Tamam mı?
Oynadım. Sadece bu tane aldım da oyun.